Herkese merhaba, ne yapıyorsunuz? Bugün günlerden pazar. Biraz geç kalktım bugün. Geçtiğimiz hafta biliyorsunuz çok yoğundum, çok yoruldum. Bir de hastaydım. Ee, galiba biraz daha iyiyim, toparladım. Şimdi Chanel'le birlikte markete gidiyoruz. Market alışverişi yapacağız. Bir tane takipçim e, kemik suyundan çorba yapmamı önerdi. Bana da mantıklı geldi. O yüzden şimdi kasaba falan uğrayacağım. Oradan e, kemikli et alacağım, sebze falan alacağım. Hep beraber çorba yapacağız. Chanel de benimle birlikte geliyor. Burada marketlere Chanel girebiliyor. Chanel'in özel bir kimlik kartı var. Eğitim olduğu için her yere beraber girebiliyoruz. Siz ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Size bir gülücük attım. Siz bu videoyu salı günü izleyeceksiniz. Bildiğiniz gibi artık salı, perşembe ve pazar günleri video yayınlıyorum. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Bugün hava burada çok sıcak. Pazar günü olduğu için bir de sessiz, kimse sokağa çıkmamış. Şimdi bizim evin yanındaki parka götüreceğim sizi. Onun karşısından da markete gireceğiz. Çık çık çık. Nasıl? Pazar günü yayınladığım videoyu beğendiniz mi? Biraz çok hastaydım. Burnumu çok çekmişim. Kusura bakmayın, ben bile kendimden rahatsız oldum. Ama yayınlamak istedim çünkü yani olduğu gibi doğalıyla yayınla, yayınlama, yayınlarsam daha iyi olacağını düşündüm. Eğer kesseydim o kadar çok size geçiremezdim o duygularımı. Gerçekten çok hastaydım ama size söz verdiğim için e, yayınlamak istedim. Chanel'cim, mutlu musun aşkım? Kilisenin çanları çalıyor. Bu çanlar kim için çalıyor? Ay. Bakalım bu hafta nasıl geçecek? Yarın pazartesi. Malum pazartesi sendromu. Chanel gene brokolisini yiyor. Her geldiğimizde burada bir parça brokoli. Dur kızım, yavaş. Gel bu tarafta.
Burada tabii kemikli et bulmak çok zor. Yani istediğim gibi. O yüzden bundan alacağım. Zaten düdüklü tencerem de yok. Yani şansa eser yapacağım. İnşallah olur. Ses deneme, ses deneme. Okey, ses geliyor herhalde. Herkese tekrar merhaba. Biz eve geldik. Ee, şimdi hazırlıklarımı yapıyorum. Çorba yapacağım diye biraz önce de bahsettiğim gibi. Bir takipçimin önerisiydi bu. Fakat bana daha farklı e, önerdi. Ama ne yazık ki benim düdüklü tencerem yok. E, o yüzden böyle daha çok çorba kıvamında yapacağım. O daha çok böyle su kıvamında, böyle şifa niyetine bir şey söylemişti. Ama ben daha çok böyle çorba, daha etli metli, böyle sarımsaklı soğanlı bir şey yapacağım. Ama sallamasyon yapacağım. Bakalım nasıl yapacağız. Hadi bakalım gelin beraber yapalım. Böyle kemikli et aldım üç parça. Şöyle göstereyim. Biraz da et aldım. Çünkü et yemek istiyorum. Sonra kereviz sapı var. Sonra enginar aldım ama bunu nasıl soyacağıma dair hiçbir fikrim yok. Havuç, sarımsak ve maydanoz aldım. Maydanozu da suya bastım. Biraz da soğanım var. Ve limon da ekleyeceğim. Biraz zeytinyağı koyayım. İlk önce etlerimi kavurmak istiyorum. Biraz. Biraz etlerim kavrulsun. Kemikli etlerim. Sonra içine soğan koyacağım.
Etlerimi biraz pişirdim. Pişirdikten sonra soğanlarımı ekledim. Ondan sonra sarımsaklarımı doğrayacağım içine. Tamamen şifa diye yapıyorum bunu. Yoksa hani böyle verebileceğim bir tarif değil. İnşallah faydalı olur. Aslında dediğim gibi bana verilen tarif böyle bir tarif değildi. Ama benim düdüklü tencerem olmadığı için biraz ben bunu çorbaya doğru çevirdim. Biraz daha et koyup içine. Bana sadece kemik diye söylendi. Ama ben kemikli et ve et aldım. Ondan sonra içine şimdi bir soğan doğradım. Bir sarımsak doğruyorum. Sonra içine havuç ekleyeceğim. Sonra kereviz sapı ekleyeceğim. Enginar ekleyeceğim ama ben enginar daha önce hiç doğramadım. Onu nasıl doğrayacağım onu bilmiyorum. Bakalım yani hep beraber <laughs> göreceğiz. Biraz altını kıstım. Havuçlarımı doğrayayım. Şimdi gelelim bunu soymaya ama nasıl soyacağım? Biraz önce de dediğim gibi bilmiyorum. Ee, biraz YouTube'dan baktım. Yapraklarını böyle tek tek. Ah! Böyle. Ah! Bununla mı uğraşacağım be? Böyle bunu tek gerçekten mi bu? Bu, bu böyle bir şey mi? İnanamıyorum buna yani. Yerken çok güzel. Böyle hazır soyulmuş. İnanamıyorum. Bununla tek tek böyle soyacak mıyım? Çağla Şikel bunları kemiriyormuş ya. Güya. Ay. Bununla böyle olacak gibi değil. Bu böyle saç yolar gibi.
Çok komik. Ay. Seviyor, sevmiyor. Seviyor, sevmiyor. Ay, zaten sevmiyor. Aa, çok şıkır ama. Bu ne ya? E bu küçücük bir şey. Yetmez ki. Keşke dört beş tane alsaydım. Bu ne ya? <laughs> Oh my god. Bu ne? Bu ne? Ne yapacağım şimdi? Bir sürü yaprak. Yapraklarını koysam bence daha mantıklı yani. Yaprakları para o zaman <laughs> bunun. Çünkü içinde bir şey çıkmadı. Bir şey yok içinde bunun. Bunun vitamini vitamini yoktur ki. Bunda bir şey kalmadı. Böyle böyle kaldı. <laughs> Bu ne? Ne yapacağım şimdi bunu? Burasını soymam lazım. Bilseydim üçlü yani fazla alırdım. Allah Allah. Koskoca şeyden kalana bakın. İnanılır gibi değil. Bu kadar kaldı. <laughs> Ay ama güzel soydum gene de ha. Bu kadar kaldı. Saç gibi burası. Çok enteresan. O zaman bu pahalı olmakta haklı yani. Ben de bu kadar değerli küçücük olsam ben de pahalı olurum. Bence enginar yeterli değil ama yapacak bir şeyim yok. Bir tane almıştım. Onu da yıkadım. Şöyle doğrayayım. Yani belki yanlış yapıyormuşum gibi bir his var ama umarım doğrudur. Şöyle karıştırayım. Biraz tuz atacağım. Biraz karabiber atayım.
Rengi de pek hoş gözükmüyor ama inşallah güzel olur. Yani sağlığıma yarasın da. Hop, ben geldim. Biraz keyif yaptım Şenel'le birlikte. Beraber patlamış mısır yedik. Şenel şimdi yatıyor. Ben çorbamın başına geldim. Yaklaşık bir buçuk iki saat falan geçti. Çorba kısık ateşte tıkır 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 kaynıyor. Ee, geri geldim. Şimdi çorbanın tadına bakacağım. İnşallah faydalı olur benim için ve biraz olsun enerjim yerine gelir. Hadi gelin çorbaya bakalım. Kemiğinden ayrılmış. Çok güzel bence kıvam da almış. Yağı da çıkmış. Çok az yağ koymuştum, zeytinyağı koymuştum. Bence faydalı olacağına inanıyorum. Tadım aşamasındayım. En sevdiğim aşama. Güzel olmuş. Buna aslında yoğurtlu terbiye de çok güzel olurmuş yani. Ama şu an bunu ben şifa niyetine içiyorum. Çok güzel. Ellerime sağlık. Siz de mutlaka deneyin. Eğer ki benim gibi böyle sağlık sorunlarınız varsa, güç, kuvvet istiyorsanız, metabolizmanız güçlensin istiyorsanız bence mantıklı bir çorba. Bu takipçi, ta, takipçime de çok teşekkür ediyorum beni düşündüğü ve böyle bir öneride bulunduğu için. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hatta beni Instagram'dan izlerken e, fotoğrafını çekip tagleyebilirsiniz de. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.